Sevgili arkadaşlar, elbette biraz önce açış konuşmamda da ifade ettim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, aday aday olmak, adaylığa başvurmak büyük bir cesaret, bir gönül işidir. Bu anlamda arkadaşımı kutluyorum zaten. Öbür arkadaşları da kutluyorum. Daha müracaat edecek arkadaşlarımız da olabilir. Tabii bu kararı verecek olan partimizin üst organları. Ancak bildiğiniz gibi kamuoyunda bilgilendirdiği şekilde partimizin e, parti meclisi birden çok adayın olduğu yerlerde işte takvim içerisinde e, ön seçim demeyelim de e, üyelerin katılımıyla bir eğilim yoklaması yapılacağı şeklinde beyanları var. Bu kararı var. Parti meclisinin aldığı bir karar var. Ben sadece ilçe başkanı olarak bunu ifade etmek durumundayım. Ee, en nihai karar verecek olan partimizin üst organlardır. Yani yetkili kişilerdir. Ancak kamuoyuyla paylaşan bilgi budur. Ee, birden çok adayın olduğu ve nüfusu yüz bini geçen yerlerde parti bütün üyelerin katılımıyla mail yoklaması yapar deniyor. Siz ön seçim gibi kabul edin bunu. Sevgili, sevgili arkadaşlar, izin verir misin? Vekilim. Yani bu işin birinci derece muhatabı ben değilim. Yani benim ağzımdan ilçe başkanı olarak böyle bir telaffuz edilmemiştir. Arkadaşımızın da yaptığım görüşmelerde ben evet muhatabına sorarsanız ben daha memnun olurum.
O zaman muhatabına sorayım efendim ben soruyu. Sayın Vekilim, cevaplarsa sevinirim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, tabii e, aday e, konusundaki açıklamam e, yanlış anlaşıldı. Aday adayıdır Ferda Hanım. Önümüzdeki süreci partimizin ilgili organları en doğru şekilde karar verecektir. Burada her şey örgüt belirler. Bizim her türlü kararlarımızı örgüt belirler. Bireysel bir kararı biz kesinlikle kabul etmeyiz. Sosyal demokrat mantığı yakışmaz bu. Onun için önümüzdeki süreçte bu adaylık konusundaki e, sorunu partimizin ilgili organları en doğru şekilde e, çözeceğine ben inanıyorum. Teşekkür ederim.
Bir de ben şunu ekleyeyim. Genel merkezimiz e, Nazilli'de iki tane e, anket çalışması yapılmıştır. E, yerel seçimin en önemli ayağı e, kamuoyu araştırmasıdır. Şu anda genel merkez Nazilli'de e, iki tane kamuoyu araştırması yapmıştır. Üçüncüsünü de en kısa sürede e, yapacaktır. Kamuoyu, bu, e, bu dönemde e, Sayın Genel Başkanımız kamuoyu araştırmalarına çok önem veriyor. Çünkü bütün bu Türkiye için geçerlidir bu. Ee, bununla ilgili zaten Sayın Genel Başkanımız İstanbul'da bir toplantı yaptı. Biz E, belediye başkan aday adaylarımızı siyasi hangi düşüncede olursa olsun o kenti belediye başkanı olarak halkın önüne sunduğumuz için e, nüfusu yüz bini geçen yerlerde e, kamuoyu araştırmaları yapıldı. Üç tane yapılacak. Bunun iki tanesi tamamlandı. Üçüncünün sonucu da geldiğinde bu da çok çok önem arz etmektedir. Yani şunu demek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkan adaylarını belirlerken çok ince çalışıyor, çok dikkatli çalışıyor. Vatandaşla beraber bir bütün olacak, vatandaşın sorunlarını çözebilecek kişileri bulmak için böyle bir yönteme de başvurdu ve gerçekten de doğrusu bu. Genel merkezimiz bu yönde çok ciddi Türkiye'de anket çalışmaları yapmaktadır. Bunu Aydın'da da yapıyor, Muğla'da da yapıyor, İzmir'de de yapıyor, Trabzon'da da yapıyor, Hatay'da da, Adana'da, Türkiye'nin her yerinde böyle bir çalışma içerisinde. Onun için kimsenin endişesi olmasın. Türkiye'de e, illerde, ilçelerde Cumhuriyet Halk Partisi halkın kabul edeceği, kazanacak en doğru isimlerle gidilecek. E, hatır gönül işleriyle bu işler olmaz. Gerçekten vatandaşın o ilçede, o beldede, o ilde yaşayan vatandaşların da takdirini almış kişileri Cumhuriyet Halk Partisi.
Temayül yoklamasına göre belirleneceği açıklandı e, aday adaylarının ama e, geçen günler e, Cavit Bey'in adaylığını açıkladığında il başkanı, Aydın İl Başkanı da burada Cumhuriyet Halk Partisi. Ancak Beyler.
Sessiz olur musunuz?
Ancak sizin e, Cavit Bey'in adaylığına sıcak bakmadığınız, Ferda Hanım'ı desteklediğiniz, bu konuda da e, Ankara'yla görüşmeler yaptığınız iddia ediliyor. Bunun dışında da e, Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak da Nazilli, Çine, Kuşadası ve Söke adaylarını ben belirleyeceğim şeklinde bir açıklamanız olduğu iddiaları var. E, hatta bu konuda da Aydın İl Başkanı'yla ters düştüğünüz söyleniyor. Şu anda da kendisini burada göremiyoruz. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Bu iddialar doğru mu?
Şimdi bizde aday belirleme, az önceki açıklamamdan da belirttiğim gibi,
Arkadaşlar bir saniye.
az önceki açıklamamdan da belirttiğim gibi bu bizim uhdemizde, bizim kararımızda olan bir şey değildir. E, artı e, il başkanı ile de böyle bir e, aramızda sorun yok. O gün Sayın Mesut Özakcan'ın aday adaylığının açıklaması vardı. Ben Sayın Özakcan'la beraberdim.
Ee, artı az önce söylediğim gibi Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ilçelerde kamuoyu araştırmasında kim kazanacaksa ben onu desteklerim. Benim partililerimin arasında Ahmet Mehmet diye bir seçim yapma böyle bir lüksüm olamaz. Mümkün de değildir. Büyükşehir için Nazilli çok çok önemlidir. Nazilli'nin ekonomisi bizim için önemlidir. Sanayisi önemlidir. Gençleri önemlidir. Kadınları önemlidir. Yaşayan vatandaşları çok önemlidir. Bugün ben Nazilli'nin emekliler kenti denmesinden rahatsız olan bir kişiyim. Bunun kaderini değiştirmemiz gerekiyor. Kamuoyu araştırmalarını genel merkezimiz çok çok önemsiyor. Çünkü bizim hangi ilçede olursa olsun, Türkiye'nin neresinde olursa olsun sadece Cumhuriyet Halk Partililer oy vermeyecek. O ilçede, o beldede yaşayan tüm vatandaşlar oy verecek. İnsanlar farklı siyasi partilerden olabilir. Ama yerel seçimlerin, söylüyorum, genel seçimlerden çok büyük bir farkı vardır. İnsanlar kişiye oy verirler. Kişiler bir adım öne çıkar. İşte mevcut belediye başkanı ise hizmetine bakarlar. Başarılı mıdır, başarısız mıdır, dürüst müdür, nasıldır, ne kadar çalışıyor, vatandaşla ilişkisine bakarlar. Aldığı belediyenin bütçesi neymiş, borcu neymiş, ondan sonra hangi noktaya gelmiş, temsil yeteneği nedir? Birçok kriterler vardır. Onun için e, genel merkezimiz, bir daha altını çiziyorum, kamuoyu anketlerini çok önemsiyor. Kamuoyunda veya kamuoyu artı partililerin düşünceleri de çok önemli üye bazında. Bunların hepsini toplayacaklar ve bunun sonucunda kiminle biz bu kenti kazanırız diye masaya yatacak. Kiminle kentleri kazanıyor isek biz onlarla gideceğiz. Hatır, gönül, şu, bu, onu, böyle bir şeyin söz konusu olması mümkün değildir. Bizim için önemli olan halkın kimin istediğidir. Gazetecilerin dışında soru almayalım çünkü burası bir parti toplantısı değil. Buyurun. Arkadaşlar bu tip konulara girmem. Bir kere iki aday adayıyla sınırlamayalım şimdi bunu. Belki üçüncüsü çıkacak, dördüncüsü çıkacak, beşincisi çıkacak. Bu partimizin renklidir. Ben Aydın Belediyesi'ni otuz iki yıl sonra kazandım arkadaşlar. Tam otuz iki yıl.
Onun için bırakın bu soğuk savaşları, sıcak savaşı. Barış kadar güzel bir şey var mı? Bırakın, bırakın. Aklınızdan bu düşünceleri silin. Olmayan şeyleri oluyormuş gibi paylaşmayın. Kamuoyu kimi istiyorsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı odur. Size başarılar diliyorum.
Özlem Hanım. Özlem Hanım bakar mıyız? Başkanım. Ferda Hanım. Abi şey biraz geri çıkın arkadaşlar. Sayın Vekilim, Sayın Başkanım. Nasıl gireceğiz? Ferda Hanım. Sayın Vekilim. Ferda Hanım'la tokalaşırken bir resim alalım.
Arkadaşlar.
Ferda Hanım. Osman Hanım'la beraber bir resim alalım.
Yok böyle şey yok.
Tokalaşırken alabilir miyim?
Var. Onu
Kavga yok, birlik var, beraberlik var, partimizi büyütmek var.
Ayrışmak yok, birleşmek var.
Ayrışmak yok kesinlikle.
Evet.
Böyle bir niyetimiz de yok.
Tanıdın Emine, iyisin değil mi hayatım? Selam söyle. Sağ ol canım. Teşekkürler. Merhaba, nasılsın abi, iyi misin? Sağ ol, ben de iyiyim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Merhaba, nasılsın? Merhabalar. Sağ olun.
Savaş abi.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Murat biraz geri gelir misin abi? Sayın Başkanım böyle bakar mıyız? Başkanım. Evet.
Özlem bir, Özlem iki. Şöyle yukarıya alalım da halk önüne alalım bir. Olmaz böyle.
Nasıl arzu eder?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.